Bu ülkeden çıkmana izin vermem. Yargılanacaksın. Teşkilatın, polisin, herkesin haberi var. Kaçamayacaksın.
İntiharın eşiğinden dönmüştüm bir gün. Hastaneye yetiştirmiştim seni. Bir hayat borçluyum demiştin bana. Borcunu ödeme vakti geldi Can. Bırak beni gideyim. Her şeyi anlatacağım sana. Söz.
Onun sana değil, senin ona borcun var. Ona bir baba borçlusun. Bana bak lan şerefsiz. O kayıkçının bana adını, kim olduğunu, nerede olduğunu söyleyeceksin. Abimi vuran soysuzun nerede olduğunu söyleyeceksin.
İstediğin buysa öyle olsun Cezayir. Sana kayıkçının yerini söyleyeceğim. Ama beni bırakacaksınız.
Peki, sana neden güveneyim?
Seni kayıkçıya ulaştırabilecek tek kişi olduğum için başka çareniz yok.
Kayıkçı kim? Nerede?